Termodinamik Tohum Çıkarma Ünitesi. Fidanlıklarda zamanlama ve maliyet hesabı en önemli unsurlardandır. Balıkesir Orman Fidanlık Müdürlüğü tarafından Dursunbey Fidanlık Şefliği'nde yerli ve milli imkanlarla geliştirilen termodinamik tohum çıkarma ünitesi bir operatörün bant, tambur ve nemlendirme cihazlarını otomasyon ve kamera sistemleriyle yönettiği, dolu kozalakların üniteye girişinden kanatsız şekilde soğuk hava deposuna geçişine kadar ekonomik ve kozalağı açmak için gerekli ısıl işlemin tohum embriyosuna zarar vermeden en hızlı şekilde üretilmesini sağlayan tamamen otomatik bir sistemdir. Kozalaklar yükleme ünitesinden taşıma bandıyla 45-60 derece ortalama sıcaklıkta bulunan ısı odasındaki tamburlara doldurularak dolu kozalakların karpellerinin açılması sağlanır. Hareket halindeki tamburlardan çıkan kanatlı tohumlar hiç bekletilmeden taşıma bandıyla ısı odasından dışarıya alınarak kanat kırma makinesine aktarılır. Kanadı kırılan tohumlar ekime hazır şekilde bekletilmek üzere soğuk hava deposuna kaldırılır. Eski sistemde mazot kullanılarak ısıl işlem uygulandığından üretim maliyeti her geçen gün yükselirken, boş kozalakların yakılmasıyla elde edilen ısıl işlem üretim maliyetini oldukça düşürmektedir. Dizel yakıt kullanan Termoblok isimli eski sistemin 1 ton kozalak çıkarma maliyeti 2454 TL iken, Termodinamik isimli yeni sistemin elektrik ve kendi kozalağının ısı enerjisini kullanarak 1 ton kozalak çıkarma maliyeti ortalama 315 TL'ye düşmüştür. Balıkesir Orman Fidanlık Müdürlüğü tarafından Dursunbey Fidanlık Şefliği'nde yerli ve milli imkanlarla geliştirilen termodinamik tohum çıkarma ünitesi sayesinde elde edilen tasarruf miktarı yaklaşık %78'dir.